Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Yıkık köprü parkurundayız. Sevilen parkurlarımızın ama çok zor bir parkur olduğunu hatırlayacaksınız. Bugün iki bin on sekiz model arabalar bizlerle, iki bin on sekiz model arabalarla yıkık köprü parkuruna geldik. Gerçekten çok zor bir parkur. Ha, biliyorsunuz çok dikkat etmemiz lazım. Burada Fiat Linea var. iki bin on sekiz model, yanında Jeep Rubicon'u görüyorsunuz. Çok yeni duruyor ama iki bin on sekiz model. Yanında Toyota Land Cruiser Prado'yu gördünüz. Volvo X C doksan, burada B M W M dört ve yanında ise Volkswagen Arteon bizlerle. Arabalar tamamı arkadaşlar iki bin on sekiz yılında çıkmış. Yani kaç yıllık? beş yıllık arabalar. Bayağı da bir yavaş yavaş eskimeye başlamış. Önce kaptanı izleyeceğiz. Jeep Rubicon'u kullanacak. Jeep'in çok güzel bir aracı arkadaşlar. Jeep derken tip olarak Jeep değil, marka Jeep. Jeep diye bir marka var biliyorsunuz. Jeep Rubicon çok çok güzel bir araba gerçekten. Yıkık köprü parkurunda ne yapacak merak ediyorum. Bakalım göreceğiz beraber. Araba zaten çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Bayağı güçlü. dört çarpı dört bir araba zaten kaptanın kullandığı Jeep Rubicon. Bakalım göreceğiz. Yıkık köprü parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Şu an için yukarı doğru tırmanış başladı. Yıkık köprüde hız önemli değil arkadaşlar. Direksiyon hakimiyeti ve gerçekten iyi bir direksiyon hakimiyeti lazım. Çok iyi bir direksiyon hakimiyeti lazım. Şu an için gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde devam ediyor. Atlayışlar çok başarılı. Sadece dikkat etmesi lazım. Yine güzel bir atlayış. Devam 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 bir atlayış daha. Çok güzel. Devam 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 abi, çok iyi gidiyor. Jeep yapma bunu. Yapma bunu kaptan ya. Abi dedim size hakimiyet çok önemli. Direksiyon hakimiyeti aşırı önemli bu parkurda. Çok dikkatli gitmeniz lazım. O köprülerden, yıkık yerlerden atlarken o kadar güzel atlamanız lazım ki ne aşağı düşeceksiniz ne de çok ileri gidip e, hızınız kesilecek. Ya çok dikkat edilmesi gereken bir parkur. Kaptan diskalifiye oldu. Ben devam ediyorum. Fiat Linea ile devam edeceğiz. Bakalım Linea'da neler yapacağım. Araba bayağı bir güzel arkadaşlar. Hepimizin çok sevdiği arabalardan bir tanesi Fiat Linea. Bakalım ne yapacağım. Şu an için yukarıda doğru tırmanışımı yapıyorum. Yıkık köprü parkuruna en iyisini yapmaya çalışacağım sizler için. Dikkatli bir şekilde geçiyorum. Şimdi ilk yıkık köprüden atlayışım çok güzel. Bak çok güzel hakimiyet kurdum şu an için. Dikkat. Buradan geçiyorum. Güzel atlayış. Gayet iyi gidiyorum abi. Şimdilik çok güzel gidiyorum. Böyle giderse parkuru bitiririm arkadaşlar. Hop, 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 aşağı düşeceğim.
Yapma abi ya. Abi niye bu araba saçmaladı, orada takla attık ki ya? Maalesef. Allah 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 Allah. Şu taşın üzerine çıkacağım kayanın. Suya girmemem lazım. Tamam. Abi gerçekten gerçekten yine kötü bir performans geldi. ikide sıfırız şu an. Kaptan Jeep Rubicon'la maalesef diskalifiye oldu. Ben de gördüğünüz gibi Fiat Linea ile tam da şöyle tam üstümdeki noktadan aşağı düştüm ve diskalifiye oldum. O zaman şimdi devam edebiliriz. Sizin favori arabanız hangisiydi arkadaşlar, yazdınız mı bilmiyorum ama sıkı takipçiler, has takipçiler yazmıştır. Kanala da abone olmuştur. Videoyu da beğenmiştir. Bir de bildirimleri açmıştır. Has takipçi dediğim böyle olur arkadaşlar. Baldi ile devam edeceğiz. Baldi bugün Volvo X C doksan'ı kullanacak. Çok güzel, çok sevilen arabalardan bir tanesi. dört çarpı dört bir araba. Yıkık köprü parkurunda neler yapar bilmiyorum arkadaşlar. Ama bitirmesi lazım. İyi iş yapması lazım. iki bin on sekiz model bir araba. Tam beş yıllık bir araç arkadaşlar. Hatta öyle bir beş altı ay sonra da altı yıl olacak artık. Yavaş yavaş eskimeye başlıyor. Ama Baldi bu güzel arabayla çok güzel gidiyor. Gerçekten bakın. Güzel. Gerçekten çok iyi gidiyor. X C doksan zaten çok güçlü bir araba arkadaşlar, bildiğiniz üzere. İyi gitmesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Ve Baldi bu işi en iyi şekilde yapması lazım arkadaşlar. Ve Baldi çok iyi gidiyorsun. Gerçekten iyi gidiyorsun. Son bir atlayış diyeceğim. Yok, iki daha varmış. <laughs> iki daha varmış ama bitirecek abi. Yıkık köprü parkurunda ilk başarı geliyor. Volvo X C doksan gerçekten çok güzeldi. Hiç zorlanmadı arkadaşlar. Bakın hiç zorlanmadan en güzel şekilde parkurda başarıya ulaştı. Gerçekten Baldi'yi tebrik ediyorum ve biz de Demir Adam'la devam ediyoruz arkadaşlar. Toyota Land Cruiser Prado. Bakalım göreceğiz. Yani çok güçlü bir araba. Bayağı güçlü. Ülkemizde çok da fazla göremeyeceğiniz bir araba arkadaşlar bu araba ama Azerbaycanlı takipçilerimiz bilecektir. Azerbaycan'da çok var bu arabalardan. Azerbaycan'da zaten genelde böyle minik arabalardan çok büyük altı, altı çarpı altı diyorum. V altı, V sekiz motorlu dört çarpı dört böyle büyük arabalar var. Bizim ülkemizde bu tarz arabalar çok yok arkadaşlar. Land Cruiser hele çok çok az var. Olanlar da yabancı plaka zaten. Ya Rus plaka ya Ukrayna plakalı Land Cruiser'lar var. Onun dışında gerçekten çok güzel bir araba. Büyük bir araba. Bilenler zaten biliyor. Demir Adam dikkat etmesi lazım. Yıkık köprü parkuru. Şimdi ilk atlayışla başladı. Devam.
Çok güzel gidiyor. Bak çok kontrollü uçuşları var dikkat ettiyseniz. Çok çok iyi gidiyor hem de. Aferin sana. Gayet iyisin. Aferin sana. Atlayışlar çok başarılı. Performans müthiş diyebilirim. Aman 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 abi. Geri gel, dikkat et. Buradan uçuşun çok iyi olması lazım. Biraz hızlansan iyi olacaktı. Güzel, tamam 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 çok güzel çok güzel ama azıcık hızlansa çok daha iyi olacaktı, korkuttu bizi. Ama Land Cruiser bu işi yapar abi. Toyota Land Cruiser Prado çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Atlayışlar mükemmel. Allah Allah. Mükemmelsin. Son bir atlayış. Toyota gücü. Abi performans budur ya. Gerçekten budur. Bakın gerçekten diyorum. Toyota Land Cruiser Prado mükemmel bir performans. Dikkat ettiyseniz hep de S U V'ler bugün bitiriyor arkadaşlar. Küçüklerde iş yok bugün. Bakalım göreceğiz. Şimdi bir Arteon izleyeceğiz. Daha sonra M dört izleyeceğiz arkadaşlar. İkisi de güçlü bir araba. iki bin on sekiz model arabalardan bir tanesi Volkswagen Arteon. Bakalım bugünkü performans nasıl olacak? Beraber izleyeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Rahat olun. İkisine de güveniyorum ben. İkisi de bitirecek diye inanıyorum. Hadi Batman artık başlayalım abi. Devam, devam. Abi şu an için güzel bir şekilde gidiyor Arteon ama devamı çok önemli bizim için. Yani yıkık köprüde ne yapacak arkadaşlar? Arteon güzel. Tekrardan şimdi bir atlayış. Çok güzel. Arteon'la çok güzel şekilde devam ediyoruz abi. Bu iş bu kadar ya. Vallahi çok güzel gidiyor. Bakın. Çok iyi bir şekilde atlayışlar çok seri. Hakimiyet çok güzel. Direksiyon hakimiyeti bayağı bir iyi. Hızı gayet iyi. Ve gördüğünüz gibi Volkswagen Arteon gücü diyoruz. Son üç beş atlayış kaldı. Bitirecek gibi duruyor Batman. Umarım son dakika bize bir gol atmaz. Güzel. Hadi son iki. Son iki. Arteon gücü. Güzel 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 güzel. Son bir atlayış. Volkswagen işte. Budur. Abi ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun Batman abi? Son bir atlayış kalmış. Niye öyle saçmalıyorsun ya? Yani olabilecek en kötü atlayışı yaptı. Bak o kadar güzel başlamıştı ki geldi geldi en son atlayışta saçmaladı. Yani bir daha böyle bir saçmalık göremezsiniz muhtemelen. Bu kadar iyi gidip de son saniye saçmalayan gerçekten bir daha göremezsiniz. Ve Batman bunu bize bugün yaşattı. Teşekkürler Batman. Diskalifiye oldun. Ve şimdi Recep abiyle devam ediyoruz. B M W M dört karşınızda arkadaşlar. iki bin on sekiz model bir araba. Çok hızlı.
Gerçekten çok hızlı. Ve tabii ki çok pahalı bir araba. Yine görme şansınız yollarda çok düşük olan arabalardan bir tanesi. Bugün yıkık köprüye geldi. Ön kaldırıyor bir de. Güzel bir şekilde bitirmesi lazım. İnanıyorum ben Recep abi bu işi yapacak. Ama tabii araba çok hızlı olduğu için biraz sıkıntı yaşayabilir Recep abi. O yüzden dikkat etmesi lazım. Şimdilik yıkık köprüde M dört atlayış çok güzel. Bir daha güzel. Gayet iyi gidiyor fark ettiyseniz. Çok güzel dengeli atlayışlar var M dörtten. Evet, bunu süren Recep abinin marifeti. Güzel. Bak çok seri, bak hızlı gitmiyor. Yavaş yavaş atlıyor ama tam da köprünün başlangıcına düşüyor. Hızı da kesilmiyor. Aşağı da düşmüyor. Gerçekten çok başarılı ve güzel atlayışlar. Şu an için yine güzel atlayışlar devam ediyor Recep abiden. B M W M dört ile mükemmel bir şekilde devam ediyor hem de. Son bir atlayış diyoruz ve B M W M dört gücü bir de üç yüz altmış yaptık. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. İnanılmaz iyi bir performans izledik. Normalde hep S U V'ler bitirmişti gördüğünüz gibi. Land Cruiser ve X C doksan ama Recep abi dedi ki bir tane de sedan bitirsin. Ve tabii ki M dörttü bunu yapabilecek. Ve çok hızlı bir arabaydı. Recep abi çok güzel kullandı. Ve bugün üç tane arabamız yıkık köprü parkurunda başarılı oldu arkadaşlar. Umarım favori arabanız bu üçünden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.